Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda, şarkı hazırlayarak nasıl para kazanabileceğinizi adım adım anlatacağım. Üstelik bunu yapmak için herhangi bir stüdyoya gitmenize ya da profesyonel ekipmanlara sahip olmanıza gerek yok. Her şey yapay zeka araçlarıyla mümkün. Bunun için minimum sadece üç siteye ihtiyacımız var. İşte süreç. Öncelikle şarkı sözlerimizi hazırlamamız gerekiyor. Ancak bu süreçte ilham aramanıza gerek yok. Şarkı sözlerinizi, yapay zeka destekli bir araç olan ChatGPT'den alabilirsiniz. Sadece şarkınızın temasını ve tarzını belirtmeniz yeterli. Hemen örnek verelim. ChatGPT sitesine geliyoruz. Bakın arkadaşlar, burada ChatGPT'ye bana sevgi ile ilgili bir şarkı yazmasını söyledim ve o da yazdı. Artık şarkı sözlerimiz hazır. Şimdi sıra şarkıyı seslendirmeye geldi. Bunun için song nokta do gibi bir yapay zeka aracını kullanabilirsiniz. Bu araç, şarkınızı sizin için seslendirecek. Kendi sesinizle uğraşmanıza gerek kalmadan profesyonel bir sesle şarkınızı tamamlayabilirsiniz. Bunu da gösterelim hemen. Song nokta do sitesine geldik. A I Song Generator butonuna tıklayacaksınız. Daha sonra Custom Mode seçiyoruz ve lirik kısmına şarkı sözlerimizi ekliyoruz. Şarkının tarzını yazıyoruz. Slow mu, pop tarzı mı vesaire. Ve şarkınıza isim veriyorsunuz. Ardından Generate Song butonuna tıklayacaksınız ve yapay zeka şarkıyı sizin için seslendirecek. Ve tamamen telifsiz müzik oluyor ve size ait oluyor. Şarkınız hazır olduğunda, artık gelir elde etmek için yükleyeceğiniz sitelere ihtiyacınız var. İşte birkaç öneri. Spotify, Apple Music, YouTube Music. Bu platformlara şarkınızı yükleyerek dinlenme başına kazanç elde edebilirsiniz. Ayrıca, Bandcamp gibi sitelerde şarkınızı doğrudan satışa sunabilirsiniz. Özetle, ChatGPT'den şarkı sözlerini al, Song nokta do ile seslendir, Spotify ve diğer sitelere yükleyip kazanmaya başla. Bu arada ChatGPT ücretsiz kullanabiliyorsunuz fakat song nokta do sitesi ise ücretli. Hemen fiyatlandırmaya göz atalım. Pricing sayfasına geliyoruz ve işte fiyatlar. Ayda dokuz nokta doksan gibi küçük bir ücret ödeyerek böyle profesyonel bir hizmet alıyorsunuz. Hazırladığınız şarkıları My Song sayfasında bulabilirsiniz. Artık şarkı hazırlayıp bundan nasıl para kazanabileceğinizi biliyorsunuz. Hemen harekete geçin ve hayallerinizi gerçeğe dönüştürün. Eğer videomuzu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere.